Şunu biliyor muydun? Senin auranın en güçlü olduğu, insanları en etki altına alabildiğin zamanlarının senin en mükemmel değil, en çok kendin gibi olduğun ve bununla da gurur duyduğun anlar olduğunu. Bilsen belki kendini artık olmak istediğin ama olamadığın insanlarla, bedenlerle, mesleklerle kıyaslamaya bırakırdın diye düşünüyorum. Ne biliyor musun bunun spiritüel açıklaması? Senin yürümen gereken bir ruh yolun var. Ve sen buraya gelmeden planladığın ruh yolunun dışında yürüdüğün zaman desteklenmediğini zaten hissedersin. Yolun tıkanır, sürekli döngüler oluşur. Bunlar birbirini tekrar eder. Neden önüm açılmıyor? Neden sürekli aynı şeyleri yaşıyorum? Sanki bir şey beni durduruyor gibi hisler içerisinde olursun. İşte bu senin ruh yolunda yürümediğinin göstergesi. Peki ne yapman gerekiyor kendi ruh yolunu bulmak için? Bir, öncelikle kendini artık kabul etmen gerekiyor. Olduğun halinle, geçmişinle, zaaflarınla, korkularınla, her şeyinle bir önce kendini kabul etmen gerekiyor. Çünkü ne yaşadıysan seni hepsi bu ana getirdi. Ve bu an senin tek gerçekliğin ve olman gereken yer. Bu şekilde bir zihin yapısını benimsemen gerekiyor. İkincisi, biraz zihnini sakinleştirip kalbinin sesini duyman gerekiyor. Seni ruhunun yoluna götürecek olan yer kalbinin sesi, zihninin sesi değil. Başka bazı önerilerim de var. Açıklamayı okuyabilirsin. Görüşmek üzere.